Kocaeli Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü'nde yıllardır hizmet veren bot, görevini tamamladıktan sonra meslek lisesi öğrencilerine pratik eğitim imkanı sağlamak amacıyla derslik haline getirildi. Gölcük Şehit Volkan Tantürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi yöneticileri, deniz görevini tamamlayan ve atıl duruma düşen botun, gemi yapımı ve denizcilik alanlarındaki öğrencilerin uygulamalı derslerinde kullanılması için talepte bulundu. Talebin olumlu karşılanmasıyla okul bahçesine taşınan bot, öğretmenler ve öğrenciler tarafından bakımları yapılarak derslik haline getirildi. Şehit Volkan Tantürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Metin Yalaz, maket yerine botla uygulamalı eğitimin öğrenciler için daha faydalı olduğuna değindi.
Geminin özelliği şu, bizde bulunan gemi yapımı alanıyla denizcilik alanlarının öğrencileri bu gemi üzerinde direkt uygulamalı, direkt üstünde eğitimler alabilmekteler, uygulamalı eğitimler.
Denizcilik alanı öğrencisi Mustafa Dursun Alpkaya, botun okula gelmesiyle birlikte teorik derslerinin yanında uygulamalı yapabilmenin kendilerine deneyim kazandırdığını ifade etti.
Teorik dışında uygulama olarak eğitim görmek en azından daha çok deneyimi gerçekleştirmemizi sağlıyor. En azından teorik üzerinde hiçbir şey denemeden görmekten iyidir. Yani uygulama olarak görmek daha iyi oluyor bizim için.